Güneydoğu'da terör örgütü P K K ile mücadelesini sürdüren güvenlik güçlerine yurdun dört bir yanından destek var. Darıcalı öğrenciler de Çanakkale destanı yazıldığı toprakları ziyaret ederken ellerine aldıkları kağıt kalemlerle güvenlik güçlerine moral dolu mektuplar yazdı. Dualarımız onlarla diyen gençlerin mektupları sahiplerine teslim edilmek üzere yola çıktı.
Güneydoğu'da e, askerler, polisler hepsi bizim abimiz.
Ellerine aldılar kalemi, kağıdı ve başladılar yazmaya. Güneydoğu'da terör örgütü P K K ile çarpışan asker ve polis ağabeyleri için duygu ve düşüncelerini yazdılar.
Güneydoğu'da e, bizim için savaşan askerler ve polislere buradan selam olsun. Onlara mektuplarımızla moral vermeye çalışıyoruz buradan.
İzmit'in Darıca ilçesinden çıktılar yola. Hedeflerinde bir kahramanlık destanının yazıldığı topraklar Çanakkale vardı.
Ecdadımızın Çanakkale'de vermiş olduğu o kutlu mücadeleyi bizatihi yerinde evlatlarımız, yavrularımız görmüş olurlar. Ülkemizin ne şartlar altında savunulduğu, ne şartlar altında kazanıldığını e, görmüş olacaklar.
Çanakkale'ye vardıklarında bambaşka duygular yaşadılar. Şehitler için dua ettiler, duygulandılar. Sonra da kağıdı kaleme alıp asker ve polis ağabeylerine moral vermek için içlerinden ne geçtiyse onu yazdılar.
Onlara bir nebze destek olabilmek için duygularımızı kağıtlar, kağıtlara döktük.
Darıcalı öğrencilerin mektupları sahiplerine ulaştırılmak üzere yola çıktı.
Bülteni burada noktalayalım.